Selamünaleyküm. İyi akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle videomuzu beğenin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni gelenler için de söylüyorum. Sizler için yine 9 tane maç hazırladım. 0-5 gol üstü olarak. 9 karşılaşma arkadaşlar yarın için. Bunlar yani gelebilecek maçlar. İçlerinden en iyilerini seçtik yine. Tabii ki içlerinde yine ertelenen olur mu olmaz mı orasını biz bilemeyiz. 9 karşılaşma arkadaşlar. Sizler için ayarlama yaptık. İnşallah gelecektir. Biliyorsunuz bu hafta sonu, geçen hafta sonu çok maç gümledi. Zaten uyarmıştım ben. Yani ilk yarılarda bile hiç gol olacak maçlarda gol çıkmadı yani. Maç 0-0 bitti yani inanılmayacak şekilde. Yani Manchester United Liverpool maçında 5 tane gol olacak maç yani gol çıkmadı. İnanılmaz bir şeyler oldu. İşte arkadaşlar böyle. Yani iddaa böyledir arkadaşlar. Bir verirse 3 alır. Her zaman için biz en iyisini, en doğrusunu aynı anda vermemiz lazım. Biz de onlar için uğraşıyoruz. İnşallah vereceğimiz maçlarla sizler de kazanırsınız diyorum. Evet arkadaşlar. İlk karşılaşmamız Bath City Havant Battery karşılaşması. En çok güvendiğim takımlardan birisi Havant. Bu takımı çok beğenerek takip ediyorum ve çoğu maçı da zaten üst bitiyor. Bu yüzden bunu aldım. Bu takımı aldım. Havant'a bakarsanız gerçekten de bütün maçların çoğu üst bitmiş. Bu yüzden bu karşılaşmayı, bu takımı sizler için aldım. Şimdi oranlara bakarsak alt üst, bunda da gol zaten seçeneği yok. Alt üste bakarsak 1.40 çıkmış. Gole bakarsak 1.20 çıkmış. Bence Havant atacaktır arkadaşlar. Yer mi yemez mi orasını biz bilmek ama bize ilk yarı 0.5 gol üstü lazım olduğu için biz bunu ilk karşılaşmamız bunu olarak aldık. Havant maçından ilk yarı 0.5 gol üstü gelecektir diye düşünüyorum. İkinci karşılaşmamız Bradford Chester karşılaşması. Bu da benim en çok takip ettiğim maçlardan bir takım yani Chester. Bradford da çok gol yiyen bir takım. Chester'ın yani çoğu maçlarını takip ediyorum. Hepsi yani ilk yarıda da gol çıkıyor. Bu yüzden bu karşılaşmayı da seçtim sizler için.
1.75 çıkmış deplasmanda Chester'a. Bradford da çok gol yiyen bir takım olduğu için bu karşılaşmayı sizden aldım. 29 atıp 21 gol yiyen bir Chester, toplam 50 gol oluyor 16 maçta. Bradford P. Bu da 15 maçta 50 gol, yani 23 atıp 27 gol yemiş. Bu maçta ilk yarıda gol çıkacaktır arkadaşlar diye düşünüyorum. Üstüne 1.40 çıkmıştı. Bunun 0.5 gol üstüne de 1.20 çıkmış arkadaşlar. Güzel bir maç bence. Çok takip en çok gelecek maçlardan birisi de budur. Bayer Leverkusen Dortmund, biliyorsunuz güzel büyük bir maç bu. Büyük maçlarda her zaman çoğunlukla ilk yarıda gol çıkar arkadaşlar. Yani çekişmeli maç olur. Bu karşılaşmayı da o yüzden aldım. Dortmund teknik direktörü değiştirdikten sonra kazanmayı bildi. Kazanmayı bilmeye başladı. Bu hafta da zaten 1-1 bitti Mainz maçı. Yani biliyoruz gibi bu hafta zaten şike haftasıydı. Belliydi. Orada da maç gitti yani. Satılmış bir maçtı bence yani. Bu maçta ilk yarıda gol olacağını düşünüyorum. Altına üstüne üstüne 1.45 çıkmış arkadaşlar. Gola 15 oran çıkmış. 2-3 gola da 1.85 oran çıkmış. 0.5 gol üstüne ne vermiş? 1.25 vermiş. Bence çok güzel. Kontrollü bir futbol oynanacak ama yani aynı Roma maçı gibi olur bence. Roma maçı gibi olur bence bu maçta. İlk yarıda gol çıkar diye düşünüyorum. Dördüncü karşılaşmamız Asterling Kings League. Kings League'den çok gol yiyen bir takım. Asterling de iyi bir takım olduğuna göre ben bu karşılaşmada Asterling'in ilk yarıda gol atacağını düşünüyorum. Çünkü 5 haftadan beri de galip gelememiş. Bu sefer şeytanın bacağını kıracaktır diye düşünüyorum. Ben ilk yarıda bunu başaracağını düşünüyorum. İlk yarıda bu karşılaşmada gol olacaktır. Asterling aslında kötü bir takım değil arkadaşlar. Buradan baksak bile bellidir zaten. Gerilerde kalmış ama kötü bir takım değil. Çünkü bakın 18 maç oynayanlar var. 24 puanda. Elsterling 20 puanda 13 maç oynamış. 5 maç geriden geliyor. Kötü bir takım değil arkadaşlar. Bence bu takım gol atar. İlk yarı 0-5 gol üstü çıkacağına inanıyorum. Gol olmaz 12 oran çıkmış. Altından üstünden bakarsak 0-5 gol üstüne de 1.20 oran çıkmış. Bence olacaktır diye düşünüyorum. <coughs> Sunderland Plymouth karşılaşması. Bu bizim taktiklerimize uymuyor ama ben bunu isteyerek aldım bu maçı. Ben bu maçta 0-5 gol üstü çıkacaktır diye düşünüyorum. Taktiğe uymuyor arkadaşlar. Doğrudur ama işte 4.60 çıkmış. Uymuyor ama ben bu karşılaşmayı aldım. Bekliyorum bu karşılaşmadan gol.
Düşünüyorum çünkü Sunderland iyi bir takım. 27 atıp 15 gol yiyen bir takım. Plymouth da 29 atıp 38 gol yemiş. Ben Sunderland bu ilk yarıda gol atacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Bir yer yemez. Bizim için 0.05 gol üstü lazım olduğu için ben bu karşılaşmaya <clears throat> 0.5 gol üstüne bakıyoruz. 1.30 çıkmış. Bence çok güzel bir oran. Portsmouth Wimbledon karşılaşması. Bu karşılaşmada da aynı şekilde düşünüyorum. Portsmouth'a bakarsak 33 atıp 15 gol yiyen bir takım. 25 atıp 36 gol yiyen bir Wimbledon var. Bu maçta ben düşünüyorum. Çok gol olacağını da düşünüyorum. 2.5 üstü rahat çıkacaktır bu karşılaşma. Portsmouth'un alacağını da düşünüyorum bu karşılaşmayı. Ben aynen öyle diyorum. Bu maç ilk yarı 0.5 gol üstü olacaktır diye düşünüyorum. Altından üstünden bakarsak aynı şekilde 1.30 çıkmış buna da yarı 0.5 gol üstüne. Bence denenecek bir maç arkadaşlar. Olmayacak diye bir şey yok. 4.50 de buna vermiş. Bu da aynı şekilde. Bu iki karşılaşmayı bu yüzden aldım. İkisi de golcü bir takımlar. Bu maçta 0.5 gol üstü olacaktır arkadaşlar. West Ham West Bromwich. Geçen hafta West Bromwich Wolverhampton'u deplasmanda 3-2 ile geçmişti. Yani bence orada bir şike döndü. Ama bu sefer West Ham'da aynısı olur mu bilmiyorum. West Ham iyi top oynuyor. İlk yarıda da gol olacağını düşünüyorum arkadaşlar. West Ham'a 1.45 çıkmış. Altına üstüne 1.67 çıkmış. İlk yarıda gol olacağını düşünüyorum. 6 oran çıkmış. Gol olmazı. West Ham 20 atıp 21 gol yiyen bir takım. 18 kaçta. West Bromwich çok gol yemiş. 41 gol yemiş. 14 atmış. Bence West Ham bu karşılaşmayı kazanacaktır diye düşünüyorum. Ve 1 ve üstte olabilecek bir maç. İlk yarı 1, ikinci yarı 1 de çıkabilecek bir maç. Ama biz ilk yarı 0.5 gol üstü diyoruz. İlk yarı 0.5 gol üstüne ne vermiş bakacağız arkadaşlar. Ne vermiş? 1.30 çıkmış bu karşılaşmaya da. Vitesse Den Haag. Vitesse Den Haag karşılaşmanın da aynı şekilde Vitesse şampiyon olamamasa bile bence kupalara, Avrupa'ya gidebilmek için bu maça yüklenecektir diye düşünüyorum. Vitesse maçında gol olacaktır. 20 oran çıkmış zaten gol olmaza. Altına üstüne bile 1.20 vermiş. İlk yarıda gol gelmeyecekse böyle maçlardan zaten bir daha da almayız böyle takımları böyle bir şey olursa.
Evet. Ne vermiş? İlk yarı 0.5'e 1.15 çıkmış. Bu karşılaşma da olacaktır diye düşünüyorum. Son olarak Göztepe Gençler Birliği. Geçen hafta Göztepe deplasmanda kazanmıştı arkadaşlar. 3-2 ile. Bence Göztepe bu karşılaşmayı da kazanacaktır. Bu maç hem de bu maçın birden bir olacağını düşünüyorum. Bu maç Göztepe artık kazanmaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Altından üstünden bakarsak 1.55 çıkmış. Golü 6 oran çıkmış. Şimdi altın üstün 0.5'in üstüne bakacağız. 1.28 çıkmış. Bence güzel arkadaşlar. Göztepe atacaktır diye düşünüyorum ilk yarıda. Böyle işte arkadaşlar. 9 karşılaşma arkadaşlar. Sizler için ayarladık. 9 karşılaşmamızı alın arkadaşlar. Oynayın. İşlerinden seçin. Oynayın, kazanın diyorum arkadaşlar. İnşallah kazanırsınız. <clears throat> Benden böyle söylemesi arkadaşlar. Güzel maçlar, oynayın bunları. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Bir hakkımız varsa ben inşallah sizi kazandırmaya devam edeceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.